Evet, eğer bilgisayarınız ağda tanımlı herhangi bir cihaza IP numarası belli olan bu USB cihaz olabilir, USB bağlantı bellek olabilir. Böyle bir cihaza ulaşamıyorsanız 192.168.1.1 diye bir IP ile o zaman yapmanız gereken şunlar. Denetim masasına gidiyoruz. Oradan programlar, tekrar şuradaki program ve özelliklerini tıklıyorsunuz. Sonra Windows özelliklerini aç veya kapat geliyor. Aç veya kapat geldiği zaman mutlaka Net Framework yüklü olması lazım. Bir. İkincisi de şurada SMB dosya paylaşım desteğinin aktif olması gerekiyor istemci olarak. Mutlaka girmemiz için şunun seçili olması gerekiyor. Seçtikten sonra bir takım dosyalar yükleyecek. Bilgisayarınızı kapatıp açtıktan sonra istediğiniz ağdaki cihaza bağlanabilirsiniz. Şöyle ki şuraya adres satırına ters slash 2 tane 192.168.1.1 deyip enter'a bastığınız zaman bizim ağda tanımlı olan cihazımızı, USB belleğimizi görebiliyorsunuz. İçeriğinde ne var? Kullanmış olduğumuz dosyalar var. Ortak olarak ağda kullanmış olduğumuz dosyalar var.